Çünkü psikoloji çok farklı. Ama tuzağa düşmem.
Hadi şey... Yok, tuzağa düşecek erkek değilsin sen.
En öndeki ne? Süpermen mi o öyle? Sarışın var ya bir tane uzun boylu. Süpermen gibi böyle geldi geldi fıs oldu gitti. Öyle geliyorsan bir şeyler yapman lazım.
Şimdi sen de öyle deme de dur, daha şey ortalığı karıştırma, bir durun.
Hayır ama bir şey yapman lazım değil mi? Ben düz bir adamım. Eğer öyle geliyorsam ben birine bir şey yaparım yani.
Yani o da işte
Benim kimseyle bir problemim yok. Eğer bana deseydi ne oluyor hayırdır diye kişi kenara çekip konuşsaydık söylerdim ki orada da söyledim zaten. Duymadı herhalde.
çok sinirliydiler, çok. Çünkü ekrana verilme şekli de önemli. Ha bana hak vereceksin diyeceksin ki belki savunuyorsun Dilara ama programı izleyince sen diyeceksin ki ya ben olsam ben daha fazla şeyler yapardım diyeceksin.
E, tabii ki problem yok.
Böyle burada olduğu gibi olmuyor.
Ya ama bu kadar insanın içinde öyle kaba kuvvetle bir şey çözemez.
Evet. Bunu defalarca söylüyoruz.
Kaba kuvvet çözüm değil.
Bunu defalarca söylüyoruz.
Kaba kuvvet çözüm değil.
Ben bile şok oldum. Hadi yapan adam vardı. Şey, kefen konusunu attım ama sana da yapılmaz. Çünkü az buçuk tanıyorum seni.